Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. YouTube Fatih İşleyen Açık Öğretim kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, dün akşam itibariyle gerek kısa videolarımızda gerekse canlı yayın videolarımızda yeni bir sürece girdik ve yeni bir süreç başlattık. Neydi bu süreç? Sayın Milli Eğitim Bakanımıza sesleniyoruz dedik ve dün akşam itibariyle özellikle Aralık sınavının online olması yönündeki taleplerimizi şöyle hep birlikte dile getirdik. Hep birlikte sesimizi duyurmak gayreti içerisine girdik. Peki bu kısa videomuzda videonun başında göreceğiniz üzere acaba bakanlık bizi duyar mı ve Aralık sınavı online olur mu? Bu kısa videomuzda buna değineceğiz. Daha da önemlisi bu akşam saat yirmi birde bu konuyu daha enine boyuna ele almak üzere yine dün akşamki katılımı mutlaka bu akşam da canlı yayına herkesi bekliyorum. Dün akşamki canlı yayına katılan kardeşlerim özellikle hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir katılım oldu ve güzel bir şekilde sesimizi duyurduğumuzu düşünüyorum. Peki konumuza dönelim tekrar. Acaba bakanlık sesimizi duyar mı ve Aralık sınavı online olur mu? Soru bu. Kardeşlerim el cevap. Bir defa sevgili kardeşlerim bu konuya şuradan devam etmek isterim. Bu soruya bir defa kendimiz inanacağız. Yani bakanlık sesimizi duyar mı? Duymaması için bir sebep var mı? Bu bir. El cevap, bu sorunun cevabı elbette ki bakanlık ve Sayın Bakanımız bizim sesimizi duyacaktır. Çünkü neden? Kardeşlerim, bizim de bakanımız Milli Eğitim Bakanlığı. Yani açık öğretimin gerek ortaokulu gerek lisesi. Bizler de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir kurumuz. Dolayısıyla bizler de öğrenciyiz ve bizim de sorumluluğumuzdaki bakanımız Sayın Mahmut Özer Bey. Peki şöyle biraz düşünelim. Sayın Milli Eğitim Bakanımız sürekli örgün eğitimle alakalı açıklamalar yapmakta, sürekli kamuoyunu aydınlatmakta. Çünkü neden? Kamuoyundan sürekli olaraktan bu konuyla alakalı beklentiler olmakta. İşte tam da bu sebeple asla ama asla burada ümitsizliğe kapılmıyor, kapılmıyoruz. Aralık sınavına bu kadar yaklaşmışken, tarih bu kadar yaklaşmışken biz Sayın Bakanımızın bizi duyacağını ve bizim sesimize kulak vereceğine bir defa tekrar ediyorum. Önce kendimiz inanacağız. Ve bu inançla bu sesimizi sürekli her gün dile getirmeye devam edeceğiz. Ve Sayın Bakanımızdan Bir son kez olmak kaydıyla, bilmiyorum daha sonrası için olur mu? Yine takdiri Sayın Bakanımızındır. Ama Aralık sınavı ile alakalı online sınavımızı, e, talebimizi her zaman dile getirmeye devam edeceğiz. Peki neden böyle bir talep içerisindeyiz? Çünkü sevgili kardeşlerim, artık Aralık sınavına çok az bir zaman süre kalmıştır. Ortada bir belirsizlik söz konusudur ve uzunca süreden hakikaten yıprattı. Yıprandık yani. Gerçekten yıprandık. E, sosyal medyada özellikle bakıyoruz. Evet, sosyal medyanın iyi güzel yanları da var ama el cevap kötü yanları da var. Nedir? Her kafadan ayrı ses çıkmakta. Her kafadan farklı yorumlar yapılmakta, farklı tahminler yapılmakta. Bakın bir şeye dikkat eder misiniz bilmiyorum. Sürekli olaraktan bana da soruluyor ve tahmin etmem bulunuyor. Kardeşlerim, bu konuyla alakalı tahmin yapmayacağımı daha önce belirttim. Çünkü bu sizin o güzel duygularınızda adeta, ben öyle hissediyorum en azından kendimce, ben bunu böyle yorumluyorum. Dolayısıyla burada bu konuyu açıklayacak olan yegane kurum Milli Eğitim Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı ilgili kuruluşlar. Dolayısıyla bize burada düşen nokta, biz bu inançla, yani sesimizi duyurabileceğimiz inançla yola çıkaraktan Sayın Bakanımıza bir kez daha buradan sesimizi duyurmak üzere hep birlikte burada kameranın karşısında bu konuyu bir kez daha gündeme getiriyoruz. Ve diyoruz ki Sayın Bakanım, lütfen dört kez yapılmış olan online sınavı bir kez daha Aralık sınavı için lütfen öğrenci kardeşlerimizin sesine kulak verelim ve taleplerine kulak verelim ve zaten bundan sonraki süreçte e-sınav süreci bizi beklemekte. Araya hiçbir yüz yüze sınav almaya gerek olmaksızın bir online sınavımızı daha lütfen onaylayın Sayın Bakanım diyoruz. Kardeşler, bu akşam canlı yayına herkesi özellikle bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.